Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerden çok fazla gelen sorulardan birini yanıtlamak istiyorum. Hocam mezuna kalmalı mıyım diye soruyorsunuz. Sınavım pek iyi geçmedi, bir sonraki seneye hazırlanmak istiyorum diye soruyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, bu hakikaten sizin hayatınızda vermeniz gereken önemli bir karar. Çünkü mezuna bırakmak dediğimiz yıl durumda bir sene üniversiteye geç başlıyorsunuz. Mesleğinize bir sene geç başlıyorsunuz. Bir sene daha geç para kazanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ancak bunun yanında bir insan gerçekten istemediği bir şey yaparsa sonrasında zaten okuduğu bölümü yapmayan onlarca insanla dolu arkadaşlar. Hatta ben şöyle söyleyebilirim size, okuduğu bölümü yapan insan sayısını geçmiş olabilir. Özellikle son dönemdeki üniversite mezunları arasında. Genelde başka bir şey bitiriyor, başka bir iş yapıyor. Bu çok normal. Sonradan fikri değişiyor. Sonradan başka şeyler düşünüyor ve en son istediği mesleğe doğru kendini daha iyi keşfettikten sonra yönelebiliyor. O yüzden de sevgili arkadaşlar, benim fikrim bu mezuna kalma konusunda çok net. Eğer kendinize güveniyorsanız, kalmak istiyorsanız kalmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yani bunda böyle hocam 3 kere mezuna kalınır mı? İşte bir sene daha mezuna kalınır mı? Kalınabilir arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Tabii bunun birçok boyutu var. Mesela aile açısından maddi bir problem var. Yani diyorsanız ki hocam ben kendim ders çalışacağım. O zaman çok büyük bir Elalem Ne Der baskısı var. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini bence şöyle bir potaya koymamız gerekiyor. Sizin ne istediğiniz. Mesela benim 100 binden mezuna bırakan tanıdığım bir sürü öğrenci var. Sonraki yıl 50 bin almış. 100 binden mezuna bırakıp 150 bin olan da var arkadaşlar. Ancak bunların hepsi birkaç kere bunu denemişler ve yapmaya çalışmışlar. En azından içinde kalmamış hayatında. Demiş ki ben bunu deneyeyim. Bunu acaba yapabileceğim mi? Daha iyi bir sonuç getirebileceğim mi diye denemişler. Tabii ki de şöyle durumlar da oluyor. Siz mesela 100 binden mezuna bırakıyorsunuz veya 200 binden mezuna bırakıyorsunuz. Hedefiniz sallıyorum 30 bindeki bir bölüm. Şimdi genelde şöyle bilindik cümleler var. İşte mezuna bırakan bir önceki seneden daha kötü yapıyor. Daha ileri yapamaz. Zaten ne yaptıysa yine onu yapacaktır diye. Arkadaşlar bu tamamen bir şehir efsanesi ve doğru değil. Ben hiç böyle düşünmüyorum. Özellikle mezun senesinde kalan öğrenciler daha tecrübeli oluyorlar. Ama tabii ki de bunu kullanmanız gerekiyor. Bazıları 12. sınıfta tüm atışlarını bitiriyorlar diyeyim. Yani tüm emeklerini ortaya koyuyorlar. Tabii olmayınca büyük bir moral bozukluğuyla sonraki yıl aynı motivasyonu yakalayamayabiliyorlar. Ama büyük bir kısmı da sonraki yıl hatalarını bilerek hareket ediyor ve daha deneyimli bir şekilde hareket ediyor. Ve bence büyük ölçüde önceki yıldan daha iyi yapıyor. Veya şöyle bir durum da var. Mesela sizi dediniz ki mezuna kalacağım. Sağda solda 1 milyoncu olanlar size şey diyor işte bizim bilmem ne çocuk kazandı işte. Yani ama çocuk mesela 1 milyonuncu olmuş da kazanmış. Şimdi senin hedefin başka. Sen diyorsun ki ben 150 bindeyim. İlk 20 bine girmek istiyorum. Yani bunu yapmak istiyorum. Yani böyle hedefimdeki bölüm burada veya sen de 1 milyonuncu olmuşsun ama 200 bininci bölüme girmek istiyorsun. Bu da olabilir. Yani senin hedefin daha başka. O yüzden bu çevre baskısı gibi şeyleri bence hiç kafanıza takmamanız gerekiyor. Bunları Aşmanız gerekiyor bu mezuna kalma konusunda. Bence bir öğrenci mezun yılında deneyimlerini doğru bir şekilde kullanabilirse, benim her zaman söylediğim önemli bir cümle var. Neyi bilmediğini bilirse, bir önceki yılki hatalarını iyi okuyabilirse çok ilerlemiş bir şekilde karşımıza çıktı. Birçok kere benim öğrencilerimde de bunlar oldu diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bana soruyorsanız hocam mezuna bırakmalı mıyım diye, evet, sen kendi disiplinini koruyarak çalışabileceğini düşünüyorsan mezuna bırakmalısın. Bunda hiçbir problem yok. Hocam 3. kere mezuna bırakmam gerekiyor mu? Eğer buna senin psikolojik olarak yetebiliyorsan bırakabilirsin. Bunda hiç problem yok. Arkadaşlar istediğiniz kadar deneyebilirsiniz. Bakın ben 2 sene önce ben de üniversitedeydim. Başka bir üniversitede okuyorum. Yani istediğiniz kadar deneyebilirsiniz. Bunda bence bir engel yok. Tabii ki de bir sürü şey şartı var. Yani işte daha önce de bahsettim. Maddi gibi, çevre baskısı gibi, yılların geçmesi de daha geç para kazanmak gibi. Ama arkadaşlar bunun yanında hani hiç istemediğiniz, yarıda bırakan çok fazla üniversite öğrencisi var. İstemediği bölüme gittiği için. Hani benim çok yakından tanıdıklarım da var. Sırf olsun diye veya ailesi hani gitti, gitmiş desinler diye üniversiteye gidiyor. Ondan sonra da arkadaşlar ya yapamıyor ya bırakıyor. Bunu bırakın, hani çok gerilerdeki bölümlerden bahsetmiyorum. Bunu mesela tıp için de bahsediyorum. Tıbba gidiyor ve yapmak istemiyor. Bundan vazgeçiyor. O yüzden arkadaşlar kendinizi tanımanız ve bilmeniz önemli. Bu konuda el alem ne der baskısını dikkate almamanız gerekiyor. Eğer disiplinli olacağınızı ve hakikaten bir isteğiniz olduğunu düşünüyorsanız o mesleğe dair, bence bir yıl daha hazırlanmakta herhangi bir beis yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu soru dışında merak ettiğiniz soruları yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben size bu şekilde bazı sorularınıza kısa kısa cevaplar vereceğim. Ve sizlere arkadaşlar şöyle bir öğrencilerin sıkça sorduğu sorular oynatma listesi yapmayı düşünüyorum. Bu oynatma listesinde de sorulara cevap vererek sizlerin aklındaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım diyebilirim. Yaşar Hoca Mathman kanalına abone olmayı ve buradaki videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz soruları da yorumlara yazın diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.